Rogue agent detected. E, biri sağdan geliyor, biri ortadan geliyor. Sol sol.
Okçu da hazır attı.
Zehirlenme attı abi, dikkat edin.
Senin köşeye dönmene var ya. O köşeye dönmene. Hadi be, hadi be.
İmmün abi bir tanesi. Biri solda. D P S sol D P S sol D P S çektim de.
Bir tanesi gitmek üzere. Gitti.
Solda gitti mi? Sonra bayağı atmıştım ben canını. Şu hafiften kafanı görsem. Oy! Çok pis vuruyor lan.
Kalkıyor musun? Kalkıyorsun.
Rogue Assault Turret detected. D P S abi. Dikkat edin abi, şeyi var. Drone var üzerinde.
Ya ama
Abi dikkat edin, zehirlemeyin. Ya immün ya. Baba bak direkt beni de atladı işte. Güzel güzel, orada kaldı o. Onu aldı oradan.
tamam, ben Levent'e doğru gidiyorum. Kayıt yapıyoruz ya. İlla bir aksilik çıkacak. Oha, oha.
Abi rush'ta dikkat edin. Daha gitti. Abi sol tarafta hemen bak uğraşıyor. Devam devam uğraşıyor. Rushlaman demek ölmen demek cücük. Ee, ölüşü güzel.
Bir tane daha var içeride.
İki tane, iki tane aşağıda.
Ya senin asalt taretine var ya.
Üç tane mi var lan orada? Yok, bir tane şeymiş.
Yok bir tane şey. Dikoy dikoy dikoy.
Bir tanesi decoy.
Hayvan. Decoy gitti.
Ah. Tamam tamam şey yapmayın. Doğu yok.
Sen yap. D P S, D P S. Sen D P S yap oraya. Tamam. Ben arkalıyorum abi.
Bomba attı.
Decoy at bir tane. Devam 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 rush'ta. Kaçma kaçma. Cücük.
Yes. Bu iş bu kadar baby.
Painkiller.